Dur lan. Hadi bakalım, driftle deniyor.
Mete.
Ha?
Suya çok girme, lastikler kayıyor, haberin olsun.
Seninkiler mi?
Evet. Yok daha hiç kaymadı da kayabilir yani, C S T ya.
Oha bu ne?
Aga ben öyle yaptım.
Vites senin.
Seninki de çok yukarıda oğlum.
Hay. Çalışmıyor motorun. Bok. DRİFT L alınmaz. Tek maçta çalışmadı. Oğlum bu ne biçim motor ya? Vites nerede? <laughs> Aa, vitese ayağım girmiyor. Yemin ederim yeni başlamış motorcu gibiyim. Aa bu ne lan? Vites senin motor gibi. Basıyor şerefsiz. Tabii giden motoru buldu. Çinliler yapmışlar gitmeyen motoru. Benimki de Çinli de. Hadi. Gitmiyor. Vites nerede? Vitesini. Al motorunu geri al. Motorunu geri al. S*** motorunu. Gel al geri motorunu. <laughs> Ayaklık nerede? Motorunu geri al. Amına koyayım bu ne biçim motor? Al al geri al.
Ne oldu?
Motorunu ya. Böyle vites mi olur? <laughs> Ayağımı yere sokuyorum. Oh be. Kalite tecavüz.
Araba geliyor, araba.
Biliyorum. Geç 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 geç. Geç, ben arkadaşımı bekliyorum. <laughs> Hadi be, çıkmadı. Bugün geleceğim mi?
Düz düz düz.
Telefon sende kaldı.
Ay devam devam, bir şey yok. Aynı mahalleye gidiyoruz. Böyle driftlerin. Vitesi çok aşağıda. Yukarı alsa belki güzel olabilir de duruşu da çok kötü. Evet, DRİFT L için ilk izlenimlerim böyle. İlk <laughs> on saniye DRİFT L sürme tecrübemden DRİFT L alınmaz diyorum. Melih de yesin. Dön. Melih dön. Amına koyayım. Devam devam devam. Kanıyor kanıyor kanıyor. Yanıyor yanıyor yanıyor. Evet. Buradan üzülerek söylüyorum ki DRİFT L bu. Lan nereye girdin?
Ne?
Nereye girdin?
Buradan değil miydi lan?
Aşağıda.
Tamam dur, telefonu ver.
<laughs> Gel. Ha vereyim dur.